Kur'an bütün iyilik ve fazilet esaslarını muhtevidir. İnsanı her türlü dalaletlerden korur. Kur'an insanlara hukukullahı tanıtmış, mahlukatın Halık'tan ne bekleyeceğini, mahlukatın Halık'la münasebatını en sarih şekilde öğretmiştir. Kur'an ahlak ve felsefenin bütün esasatını camidir. Fazilet ve rezilet, hayır ve şer, eşyanın mahiyeti hakikiyesi, hülasa her mevzu Kur'an'da ifade olunmuştur. Hikmet ve felsefenin esası olan adalet ve müsavatı öğreten ve başkalarına iyilik etmeyi, faziletkâr olmayı talim eden esaslar, bunların hepsi Kur'an'da vardır. Kur'an insanı iktisat ve itidale sevk eder. Dalaletten korur, ahlaki zaafların karanlığından çıkarır, teali ahlak nuruna ulaştırır, insanın kusurlarını, hatalarını itila ve kemale kalbeyler. Müsteşrik Sediyo. Kur'an öyle bir peygamber sesidir ki onu bütün dünya dinleyebilir. Bu sesin aksi saraylarda, çöllerde, şehirlerde, devletlerde çınlar. Kur'an şiir midir? Değildir. Fakat onun şiir olup olmadığını tefrik etmek müşkildir. Kur'an şiirden daha yüksek bir şeydir. Mamafi Kur'an ne tarihtir, ne tercüme-i haldir, ne de İsa'nın aleyhisselam dağda irad ettiği mev'iza gibi bir mecmuayı eş'ardır. Hatta Kur'an ne Buda'nın telkinatı gibi bir mabadet tabiiye yahut mantık kitabı ne de Eflatun'un herkese irad ettiği nasihatlar gibidir. Bu bir peygamberin sesidir. Öyle bir ses ki onu bütün dünya dinleyebilir. Bu sesin aksi saraylarda, çöllerde, şehirlerde, devletlerde çınlar. Bu sesin tebliğ ettiği din evvela naşirlerini bulmuş, sonra teceddütperver ve imar edici bir kuvvet şeklinde tecelli etmiştir. Bu sayededir ki Yunanistan ile Asya'nın birleşen ışığı Avrupa'nın zulümat abat olan karanlıklarını yarmış ve bu hadise Hristiyanlığın en karanlık devirlerini yaşadığı zaman vuku bulmuştur. Doktor Johnson. Kur'an'ın cihanşumul hakikati. Kur'an Allah'ın birliğine inanmak hakikatı kübrasını ilan eder. İngilizce Arapça, Arapça İngilizce lügatların muharriri Doktor C.T. Youngest Kur'an hakkında şu sözleri söylüyor. Kur'an insanların yedi istifadesine geçen eserlerin en büyüklerinden biridir. Kur'an'da büyük bir insanın hayal ve seciyesi en vazı şekilde görülmektedir. Carlyle, Kur'an'ın ulviyeti onun cihanşumul hakikatındadır dediği zaman şüphesiz doğru söylemişti. Muhammed'in aleyhissalatu vesselam doğruluğu, faaliyeti, hakikati taharride samimiyeti, sarsılmayan azmi, imanı, kendisini dinlemek istemeyenlere ezeli hakikati dinletmek yolundaki sebatı, Bana kalırsa onun o cesur ve azimkâr peygamberin hatem-i risalet olduğunun en kat'î ve en emin delilleridir. Kur'an, akaid ve ahlakın insanlara hidayet ve hayatta muvaffakiyet temin eden esasatın mükemmel mecellesidir. Bütün bu esasatın üssül esası, alemin bütün mukadderatını yedi kudretinde tutan Zat-ı Kibriya'ya imandır. Allah'ın birliğine iman etmek hakikat-ı kübrasını ilan ediyorken, Kur'an, lisan-ı belagatın en yükseğine ve nezahetin şahikasına varır. Kur'an, Allah'ın iradesine itaati, Allah'a isyanın neticelerini izah ederken, insanların muhayyilesini elektrikleyen en seyyal lisanı kullanır. Resul-i Kibriya'ya teselli vermek ve onu teşvik etmek yahut halkı sair peygamberlerin ahvaliyle, milletlerinin akıbetiyle korkutmak icap ettiği zaman, Kur'an'ın lisanı en kat'î ciddiyeti almaktadır. Madem ki Kur'an'ın birbirine düşman kabileleri yekdiğeriyle mücadele eden unsurları derli toplu bir millet haline getirdiğini, onları eski fikirlerinden daha ileri bir seviyeye yükselttiğini görüyoruz. O halde belagat-ı Kur'aniyenin mükemmeliyetine hükmetmeliyiz. Çünkü Kur'an'ın bu belagatı vahşi kabileleri medeni bir millet haline getirmiş, dünyanın eski tarihine yeni bir kuvvet ilave etmiştir. Zaman ve mekan itibariyle birbirinden çok uzak oldukları gibi, fikri inkişaf itibariyle de birbirinden çok farklı insanlara harikulade bir hassasiyet ilham eden ve muhalefeti hayrete ve istihsana kalbeden Kur'an, en şayan hayret eser tanınmaya layıktır. Kur'an, beşerin mukadderatı ile meşgul alimler için tetebbua şayan en faydalı mevzu sayılır. Doktor City Youngest. Kur'an'ın lisanı nezahet ve belagat itibariyle nazirsizdir. Kur'an bizatihi muhteşem bir mucizedir. Kur'an'ın müteassıp münekkidi ve mütercimi Korsel diyor ki: Kur'an Arapçanın en mükemmel ve pek mevsuk bir eseridir. Müslümanların itikadı veçile bir insan kalemi bu icazkâr eseri vücuda getiremez. Kur'an bizatihi daimi bir mucizedir. Hem öyle bir mucize ki ölüleri diriltmekten daha yüksektir. Bu mukaddes kitabın ta kendisi menşeinin semavi olduğunu ispata kâfidir. Muhammed Aleyhissalatu vesselam bu mucizeye istinaden bir peygamber olarak tanınmasını istemiştir. Arabistan'ın çıplak ve kısır çöllerini aydınlatan, şair ve hatiplere meydan okuyan Kur'an bir ayetine bir nazire istemiş, hiçbir kimse bu tahaddiye karşı gelememişti. Burada yalnız bir misal irad ederek bütün büyük adamların Kur'an'ın belagatına baş eğdiklerini göstermek isterim.
Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam zamanında Arabistan şairlerinin şehriyari şair Lebit idi. Lebit muallakattan birinin nazımıdır. O zaman putperest olan Lebit Kur'an'ın belagatı karşısında lal kalmış, bu belagatı en güzel sözlerle ifade etmişti. Kur'an'ın belagatı karşısında hayran kalan Lebit, Müslümanlığı kabul etmiş, Kur'an'ın ancak bir peygamber lisanından duyulacağını söylemiştir. Kur'an'ın lisanı beli ve harikulade seyyaldir. Cenab-ı Hakk'ın şan ve celaletini, azamet sıfatlarını ifade eden ayetlerin ekserisi müstesna bir güzelliği haizdir. Kur'an'ı bir tarafane tercümeye gayret ettim ise de karilerim Kur'an'ın metnini sadakatkârane bir ifadeye muvaffak olamadığımı göreceklerdir. Bu kusuruma rağmen kariler tercümemde bahis mevzu ettiğim muhteşem ayetlerin birçoklarını okuyacaklardır. Korsel. Kur'an beşeriyete ilahi bir lütuftur. Kur'an muzaffer cumhuriyetler meydana getirmiştir. Kur'an ayetlerini nüzul tarihine göre tercüme ve tertip eden İngiltere'nin en müteassıp papazlarından Radwell şu hakikatları itiraf ediyor. Kur'an Arabistan'ın basit bedevilerini öyle bir istihaleye uğratmıştır ki bunların adeta meshur olduklarını zannedersiniz. Hristiyanların telakkisine göre Kur'an'ın nazil olmuş bir kitap olduğunu söyleyecek olsak bile Kur'an putperestliği imha, Allah'ın vahdaniyet akidesini tesis, cinlere, perilere, taşlara ibadeti ilga, çocukları diri diri gömmek gibi vahşi adetleri izale, bütün hurafeleri istisal, taaddüd-ü zevcatı tahdid ile bütün Araplar için ilahi lütuf ve nimet olmuştur. Kur'an bütün kainatı yaratan, gizli ve aşikar her şeyi bilen kadir-i mutlak sıfatıyla zat-ı kibriyayı takdis ve tebcil ettiğinden her sitayişe şayandır. Kur'an'ın ifadesi veciz ve mücmel olmakla beraber en derin hakikatı, en kuvvetli ve mülhem hikmeti takrir eden elfaz ile söylemiştir. Kur'an devamlı memleketler değilse de muzaffer cumhuriyetler vücuda getirmeye hadim olacak esasları muhtevi olduğunu ispat etmiştir. Kur'an'ın esasları iledir ki fakr-ı sefaletleri ancak cehaletleriyle kabili kıyas olan susuz ve çıplak bir yarımadanın sekenesi yeni bir dinin hararetli ve samimi salikleri olmuşlar, devletler kurmuşlar, şehirler inşa etmişlerdir. Filhakika Müslümanların heybetidir ki Festat, Bağdat, Kurtuba, Delhi bütün Hristiyan Avrupa'yı titreten bir azamet ve haşmet ihraz etmişlerdir. Radwell.
Müslümanlık dünyanın kıvamı olan bir dindir. Cihan medeniyetinin istinat ettiği temelleri muhtevidir. Fransa'nın en maruf müsteşriklerinden Gaston Carr, 1913 senesinde Figaro gazetesinde yeryüzünden Müslümanlık kalkacak olursa müsalemetin muhafazasına imkan olup olmadığı hakkında makaleler silsilesi yazmış ve o zaman bu makaleler Şark gazeteleri tarafından tercüme olunmuştu. Fransız müsteşriki diyor ki, yüz milyonlarca insanın dini olan Müslümanlık, bütün saliklerine nazaran dünyanın kıvamı olan bir dindir. Bu akli dinin menbaı ve düsturu olan Kur'an, cihan medeniyetinin istinad ettiği temelleri muhtevidir. O kadar ki bu medeniyetin İslamiyet tarafından neşrolunan esasların imtizacından vücut bulduğunu söyleyebiliriz. Filhakika bu âli din Avrupa'ya dünyanın imarkârane inkişafı için lazım olan en esaslı kaynakları temin etmiştir. İslamiyetin bu faikiyetini teslim ederek ona medyun olduğumuz şükranı tanımıyorsak da hakikatin bu merkezde olduğunda şek ve şüphe yoktur. Fransız muharriri daha sonra Kur'an'ın umumi müsalemeti muhafaza hususundaki hizmetini bahis mevzu ederek diyor ki: İslamiyet yeryüzünden kalkacak ve bu suretle hiçbir Müslüman kalmayacak olursa barışı devam ettirmeye imkan kalır mı? Hayır. Buna imkan yoktur. Gaston Carr. Kur'an bütün dini kitaplara faiktir. Alman alimlerinden ve müsteşriklerinden Joachim Duraf Kur'an'ın sıhhate verdiği ehemmiyetten bahsederken şu sözleri söylüyor. İslamiyet'in şimdiye kadar Avrupa muharrirlerinden hiçbirinin nazarı dikkatini celbetmeyen bir safhasını bahis mevzu etmek istiyorum. İslamiyet'in bu safhası onun sıhhati muhafaza için vuku bulan emirleridir. Evvela şunu itiraf etmek lazımdır. Kur'an bu noktayı nazardan bütün dini kitaplara faiktir. Kur'an'ın tarif ettiği basit fakat mükemmel sıhhi kaideleri nazarı dikkate alırsak, bu mukaddes kitap sayesinde bütün dünyanın bazı kısımları ile haşarat mahşeri olan Asya'nın müthiş bir tehlike olmaktan kurtulduğunu görürüz. Müslümanlık nezafeti, temizliği, nezaheti bütün saliklerine farz etmekle birçok tahripkar mikropları imha etmiştir. Yohaim. Kur'an ayetleri İslamiyetin muhteşem bünyesinde altın bir kordon gibi işlenmiştir.
Sembires Ansiklopediya namı ile intişar eden İngilizce Muhitül Maarif'te Müslümanlıktan şu suretle bahsolunmaktadır. İslam peygamberinin seciyesini aydınlatan Kur'an ayetleri son derece mükemmel ve son derece müessirdir. Bu kısım ayetler Müslümanlığın ahlaki kaidelerini ifade eder. Fakat bu kaideler bir iki sureye münhasır değildir. Bu ayetler İslamiyetin muhteşem bünyanında altından bir kordon gibi işlenmiştir. İnsafsızlık, yalancılık, hırs, israf, fuhuş, hıyanet, gıybet, bunların hepsi Kur'an tarafından en şiddetli surette takbih olunmuş ve bunlar reziletin ta kendisi tanınmıştı. Diğer taraftan hüsnü niyet sahibi olmak, başkalarına iyilik etmek, iffet, haya, müsamaha, sabır ve tahammül, iktisat, doğruluk, istikamet, sulhperverlik, hakperestlik, her şeyden fazla Cenabı Hakk'a itimat ve tevekkül, Allah'a itaat, Müslümanlık nazarında hakiki iman esasları ve hakiki bir müminin başlıca sıfatları olarak gösterilmiştir. Resul-i Ekrem idrak ve şuur timsalidir. Profesör Edward Mont, Hristiyanlığın intişarı ve hasmı olan Müslümanlar ünvanlı eserinin 17 ve 18. sayfelerinde diyor ki: Rasyonalizm yani akliye kelimesinin müfadını ve tarihi ehemmiyetini tevsi edebilirsek, Müslümanlığın akli bir din olduğunu söyleyebiliriz. Akıl ve mantık misdakı ile akaid-i diniyeyi muhakeme eden mektep, rasyonalizm kelimesinin İslamiyete tamamiyle mutabık olduğunu teslim etmekte tereddüt etmez. Resul-i Ekrem şuur ve idrak timsali olduğu, dimağının iman ışıkları ve kâmil bir yakîn ile pürnur olduğu muhakkaktır. Resul-i Ekrem muasırlarını aynı heyecanla alevlemiş, bu sıfatlarla teciz etmiştir. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam başarmak istediği ıslahatı ilahi bir vahiy olarak takdim etmiştir. Bu ilahi bir vahiydir. Hazreti Muhammed'in Aleyhissalatu vesselam dini ise akıl kaidelerinin ilhamlarına tamamıyla muvafıktır. Ehli İslam'a göre İslamiyetin esas akaidi şu suretle hülasa olunabilir. Allah birdir. Muhammed Aleyhissalatu vesselam onun peygamberidir. Filhakika İslamiyetin esaslarını sükûnetle ve derin bir teemmül ile tetkik ettiğimiz zaman bunların Allah'ın birliğine ve Muhammed'in Aleyhissalatu vesselam risaletine, sonra haşr-ı neşre itikada müntehi olduklarını görürüz. Bizzat dinin esasları tanınan bu iki akide bütün dindar insanlarca akıl ve mantığa müstenit telakki olunmakta ve bunlar Kur'an'ın akidelerinin hülasası bulunmaktadır. Kur'an'ın ifadesindeki sadelik ve berraklık, Müslümanlığın intişar ve itilasını bila tevakkuf temadi ettiren saik kuvvet olmuştur.
Resul-i İslam tarafından tebliğ olunan mukaddes talimatın cihanşumul terakkisine rağmen Müslümanların ilham kaynağı ve en kuvvetli ilticagâhı Kur'an olmuştur. En takdiskâr ve kanaatbahş bir lisanla başka bir kitab-ı münzelin tefevvuk edemeyeceği bir ifadeyle takrir eden kitap Kur'an'dır. Bu kadar mükemmel ve esrarengiz, her insanın tetkikine bu kadar açık olan bir din muhakkak insanları kendisine meclub eden icazkâr kudreti haizdir. Müslümanlığın bu kudreti haiz olduğunda şüphe yoktur. Edward Mont.